Yurt dışında yaşayan 7 milyon vatandaşımızı yakından ilgilendiren otomatik bilgi değişimi anlaşmasının uygulanması konusunda beklenen haber bugün geldi. Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran bugün Dışişleri Komisyonu'ndaydı. Kendisine bu anlaşmanın uygulamasının ertelenmesi yönündeki taleplerimizi bir kez daha ilettik. Dışişleri Bakan Yardımcısı da anlaşmanın uygulanmasının erteleneceğini ifade etti. 31 Aralık itibariyle 57 ülkeye verilmesi gereken bilgilerin verilmediğini, pandemi gerekçesiyle verilmediğini ve önümüzdeki süreçte verilmeyeceğini söyledi. Biz de kendisine bunun yetmeyeceğini, mutlaka bu ülkelere, Türklerin yoğun yaşadığı ülkelere bu anlaşmanın uygulanmasının birkaç yıl ertelenmesi gerektiğini ifade ettik ve tabii kamuoyunun, vatandaşlarımızın Türkiye'de ve yurt dışında mutlaka ne yapılacağı, ne kadar erteleneceği konusunda bir an önce bilgilendirilmesi gerektiğini söyledik. Yani şu anda 31 Aralık 2020 tarihi itibariyle bilgilerin verilme sözü verilen 57 ülkeye bu bilgiler verilmiş değil. Önümüzdeki aylarda verilmesi düşünülmüyor. Yine Almanya, Fransa, Hollanda, Avusturya ve Belçika'ya bu bilgiler ertelenmişti. Bu yıl da verilmemesi gündemde. Biz bir kez daha bu Türklerin yoğun yaşadığı ülkelere mutlak surette bu bilgilerin verilmesinin vatandaşlarımız bilgilerine kadar ertelenmesi talebimizi bugün bir kez daha tekrarladık.
Gündem dışı üçüncü söz, Avrupa'da yaşayan Türklerin sorunları hakkında söz isteyen Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer'e aittir. Buyurun Sayın Çakırözer.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Bugün karşınızda olmamın nedeni Avrupa'daki 6,5 milyon vatandaşımızın karşı karşıya bırakıldığı bir büyük sıkıntı. On yıllardır memleketlerinden, ailelerinden uzakta, gurbette alın teri döküp, birikimlerini ille de vatan diyerek Türkiye'de değerlendiren yüz binlerce vatandaşımızın Türkiye'deki hesap bilgileri bu yıl sonu itibariyle çalıştıkları ülkelerin yönetimleriyle paylaşılacak. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü OECD nezdinde vergi kaçakçılığını, kara parayı ve terörün finansmanını önlemek için Kasım 2011'de vergi konularında karşılıklı idari yardımlaşma sözleşmesi imzalandı. 2017'de yürürlüğe girdi. Sözleşmenin uygulama esaslarını belirleyen finansal hesap bilgilerinin otomatik değişimi anlaşması ise 2017'de imzalandı. 31 Aralık 2019'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla onaylanarak yürürlüğe girdi.
Değerli milletvekilleri, anlaşma kapsamında Türkiye bu yılın sonunda 57, gelecek yıl ise 100'e yakın ülkeye Türkiye kökenli göçmenlerin Türkiye bankalarındaki para ve diğer finansal birikimlerine ilişkin tüm bilgileri gönderecek. Almanya, İngiltere, Hollanda, Fransa hepsi bu listede. Değerli arkadaşlarım, bu ülkelerde yaşayan milyonlarca kardeşimiz şu anda panik içinde. On yıllarca en ağır işlerde çalışarak dişinden tırnağından arttırıp Türkiye'de biriktirdikleri paralarına ilişkin tüm bilgiler yaşadıkları ülkelere bildirildiğinde haklarında vergi soruşturmaları başlayabilir. Ağır para cezaları kesilebilir. Aldıkları sosyal yardımlar kesilebilir. Hatta geçmişe dönük sorgulama dahi yapılabilir. Bu insanlar ne yapacağını bilmiyor. Çünkü ellerinde hiçbir bilgi yok. İlk anlaşmanın imzasından bu yana 10 yıl geçmiş ama onlara bunun ne getirdiğini ne götürdüğünü anlatan bir Allah'ın kulu çıkmamış. Sadece Ağustos sonunda Gelir İdaresi Başkanlığı'nın hazırladığı bir rehber var ortada. Onu da anlayabilen beri gelsin. Olayın vahametini şöyle anlatayım. Avrupa'daki kardeşlerimizin çoğu tesadüfen Türkiye'deki bankamatikten para çekerken ekrana düşen mesajlarla bilgilerinin yaşadıkları ülkelere verileceğini öğreniyorlar. Binlerce kardeşimiz her gün konsoloslukları arıyor ama yanıt yok. Bizleri arıyorlar, bizler de onlardan öğreniyoruz. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Şu salgın döneminde apar topar Türkiye'ye gelip bankalardaki parasını çekip yastık altına koyan ya da yanında Avrupa'ya götüren mi dersiniz? Ankara'dan yönlendirmeyle ikamet adresini değiştirip kendini Almanya yerine Türkiye'de gösteren mi dersiniz? Ortada yanıt bekleyen yüzlerce soru var. Ama yurttaşların yardımına koşacak bir tek yetkili dahi yok. İsveç'ten Fatih Yeşilekin yazıyor. Hayatımız boyunca tüm varlığını ülkemize yatıran biz gurbetçiler için idam sehpası hazırlanmış. Bizler kara paracılarla, vergi kaçakçılarıyla bir tutuluyoruz. Abidin Tangaloğlu Avusturya'dan soruyor. Türkiye neden yurttaşlarını başka bir ülkeye karşı mağdur bırakıyor? Bu soruların tümü yanıtsız. Ayrıca vatandaşlarımıza doğru ve yeterli bilgilendirme yapılmadığı için müşavir, danışman adı altında dolandırıcılar, hokkabazlar dahi türemiş. Değerli arkadaşlarım, Avrupa'da yaşayan Türk yabancımız değildir. Aslında onlar bizleriz. Kimimizin anası, babası, amcası, kardeşi ya da komşusu onlar. Yani onlar bizim ayrılmaz parçamız. Onları ne dolandırıcıların eline bırakabiliriz, ne de nasıl hareket edeceğini, ne isteyeceğini kestiremediğimiz yabancı ülkelerin vergi idarelerinin önüne bilgisiz, donanımsız ve korumasız terk edebiliriz.
Ortada büyük bir ihmal var ama bunun sorumlusu ne Almanya'daki Ali amca ne Danimarka'daki Döndü teyze. Sorumlusu burada, Ankara'da. Bakın 28 gün sonra yılbaşında ne olacak? Danimarka, İsveç, Finlandiya, İngiltere'nin de aralarında bulunduğu 57 ülkeye orada yaşayan yüz binlerce vatandaşımızın Türkiye'deki banka hesapları gönderilecek 31 Aralık'ta. Hiçbirinin bilgisi yok. Hesaplardan bilgiler çoktan geçen yıl sonunda toplanmış, paket hazır. Kimsenin haberi yok. İngiltere'den 60 yaşındaki temizlik işçisi Songül ablamız beni arayıp soruyor. Biraz birikmiş param vardı. Uçak bulup gelsem bir şey yapabilir miyim diye. Neden kimse bilgilendirmedi bu vatandaşı? Öte yandan Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika ve Avusturya'daki milyonları bulan Türklerin bilgileri bu yıl gönderilmedi. Ama gelecek yıl gönderilecek. Onlara da hala tek bir Allah'ın kulu çıkıp kapsamlı bilgi vermiş değil. Peki bu nasıl çifte standart? Londra'daki Songül abla ile Köln'deki Ali dayı, ikisi de bizim insanımız, bizim vatandaşımız. Ayrımcılık niye? Çifte standart niye? O zaman Türklerin yaşadığı ülkelerin hiçbirine göndermeyin şimdi. Ne bu acele? Vergi cennetlerine para kaçıranlar, kara para aklayanlar ve uyuşturucu kaçakçılar
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Çakırözer.
bizim emeğinden başka sunacak hiçbir şeyi olmayan Avrupa'da yaşayan kardeşlerimiz bir tutulabilir mi? Bu onlara yapılan büyük haksızlıktır. Peki ne yapılmalı? Buradan Maliye Bakanı'na, Dışişleri Bakanı'na ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Yurt dışında yaşayan 6,5 milyon kardeşimiz adına sesleniyorum. Bu anlaşmadan kaçalım demiyoruz. Ama yurt dışındaki vatandaşlarımızı yeterince bilgi sahibi yapana kadar bu anlaşmanın uygulaması ertelenmelidir. Cumhurbaşkanı'nın imzaladığı uygulama anlaşmasının 6. maddesi çok açık. Anlaşmanın uygulanmasında zorlukla karşılaşılması halinde her ülkenin istişare isteme hakkı var. Sadece Almanya'da 3 milyon, yurt dışında toplam 6,5 milyon vatandaşımız var. Hiçbirini bilgilendirmemişiz. O zaman şimdi benim vatandaşım bu anlaşmaya hazırlıksız, öğrenip uygulamakta zorlanıyor, bizim zamana ihtiyacımız var diyebilmelisiniz. Bu anlaşmanın uygulamasını ertelemek ya da kademeli bir geçiş istemek Türkiye Cumhuriyeti'nin en doğal hakkıdır. Bu bir lütuf değildir. Bu sayede yurt dışındaki kardeşlerimize bu anlaşmayı öğrenme ve ona göre tedbirini alma, bulunduğu ülkeye bildirimini yapma zamanı tanımış ve onları her türlü suistimale karşı korumuş oluruz.
Teşekkür ediyorum Sayın Çakırözer. Uzatmanızı verdim. Sağ olun.